Niye öyle çıktı benim? Şu ucube kapıyı kapatacağım. Bir dakika. Heh, geldim. <laughs> Selam, hoş geldiniz. Hello. İdare eder. Ama terliğim çıktı ayağımdan. İmdat. İmdat. <laughs> Of. İdare eder diyelim. Siz nasılsınız bu arada? İyi misiniz? Sarı harrema. <laughs> Kürt değilim bu arada. Hani <laughs> söyleyeyim dedim. Ben mi? Hiçbir fikrim <laughs> yok. Ama şöyle, şimdi ben bir şey soracağım. İzmir'e gideceğim ya. Orada gezer miyim hiçbir fikrim yok. Gezersem vlog atayım mı? Bence atayım vlog. <laughs> Kafama ne istiyorsa onu yapacağım. Tamam, atacağım. Tamam. Atarım. Tamam. <laughs> Tamam. Beygir. At emojisini görünce direkt o beygir su trolüm <laughs> geliyor. Çok korkunçtu. Tamam, atacağım. İzmir'e gideyim mi? Ayın herhalde 25'inde gidecektim. Dur lan, 25'i mi? Ya 25'i ya 26'sı. Biz insan değiliz, biz atız. Atlar. Bir halk ozanının sözüdür. Kapı kendi kendine kapandı. İmdat. Ya ucu. <laughs> İmdat. Tamam. Tamam. Sorun yok. Sorun yok. Selam, hoş geldin.
Ay, aşırı sıkıldım. Şarkı yazdım ama editlemeye aşırı üşeniyorum. Çünkü CapCut Pro'm gitti. İmdat. Selam. Divam, nasılsın? İdare eder. <laughs> O zaman orospu diyenlere cami önü bir <laughs> vs bir çağır. Onlar şu anda zortlik bir lisede okuyup zaten hayatlarını mahvediyorlar. Yani olay 8. sınıfta olmuştu. Üzerinden yaklaşık bir sene falan geçti. Bir sene önce falan bir olaydı, akımdı diye yapmıştım videoyu. Oo, kui. Oğlum ben bugün arkadaşım beni dedi ki seni bir gruba alacağım. Dedim tamam. İşte aldı. Ben işte milletle böyle tanışıyorum falan. Şey, bir tane çocuk geldi dedi ki bak dellendim. Dedi ki benden habersiz nasıl gruba birisini alırsınız? Halbuki grubun sahibi değil. Sadece grupta yönetici olarak geçiyor. Sohbet grubu bu arada. Ve hani bir dur olayı anlatayım. Sonra dedim ki rahatsız mı oldun? Dedi ki yok ama hani kimse kafasına göre burada hareket edemez. İşte dedi işte benim adım şu, bu grubun lideriyim falan. Pardon, biz sürü müyüz? Sen bizim liderimiz oluyorsun. Evet bu arada. Ben de ona şaşırdım. Dedim ki Roblox dizisine benziyor. Sonra işte böyle tanışıp böyle kaynaştım falan. Şey bu çocuk dedi ki ben 2 dakikalığına diyorum, kafanıza göre hareket etmeyin acımam. Ben de dedim ki çok korktum zırtlek uvu, işte onun adı sonra. Herkes buna güldü falan filan. Sonra gitti geldi. İşte çok alakasız bir şey konuşuyorlardı. Ben şey attım. Zenci Barbie attım tamam mı? Çıkartma olarak. Dedim ki bu benim kızlar, nasılım kızlar? O dedi ki bok gibisin. Dedim ki senin gibiyim. Ay ikizimi buldum ya falan yaptım böyle. Dedi ki kusura bakma Eylül. Kusura bakma. Bir de İngilizce olarak şey yazıyor. I am sorry. Tamam. En İngilizce sensin. Tamam. Şu anda var ya osura osura alıyorum. Sonra ben tam ne kadar ayıp ama yazdım. Bir anda beni gruptan attı. Ben de işte arkadaşıma dedim ki o beni niye gruptan attı? İşte sormuş, şey demiş. Şımardı. Tamam. Of. Grubun sahibi falan da değil bu arada. Grupta sadece kıçkırık bir yönetici. Size bir şey söyleyeceğim. Benim hoşlandığım bir çocuk var ve çocuğun fotosu ablamda ve fotoyu bana atmıyor. Şifresini de bilmiyorum. Ne yapabilirim? Nasıl bulayım? Hackle. Yani sıçacaktım o an altıma, yemin ederim. <laughs> Gelip gidip nasıl desem şey yapıyor böyle sürekli grupta. İşte şunu yapmayın acımam, bunu yapmayın acımam. Yani pardon, sen ne bokumla buradasın? Seni 2 saniyedir tanıyorum. Ne gelip beni boş beleş tehdit ediyorsun? Ya sabır. Hoşlandığım çocuk beni reddetti. Daha iyisini bulursun. Daha tuvalette deliği tutturamayan insanlar için üzülmeye değmiyor. Öyle insanlar kafaya takmaya değmiyor. Yemin ederim ama ya. Tuvalette deliği tutturamıyorlar. Gelmişler burada ne bileyim milleti reddediyorlar. Ya sen önce bir git. Bir kendine bak, kendini bir tart. Ondan sonra git milleti eleştir ya. Ben geri takip yapmıyorum. Diğerleriyle yapacaksan yap. <laughs> Queen. Hoş geldin. Feride fanı mı benim yayınımda? İmdat. İmdat. Benim bir arkadaşım var, tamam mı? Şey yapıyor. Diyor ki ben böyle kimi cringe bulsam yüzüne karşı "Ih" diyorum. <laughs> O yüzden ben de bundan sonra mesela birisinin ismini okuyup yanına "ih" dediğimde anlayın ki ben o kişiyi cringe buluyorum. Manifest alt dünya X S I selam. Tamam. Hoş geldin. Ih, ih. Ama aşırı komik.
Kaç yaşındasın? 15. Ne? Adın ne? Eylül. Adın Deniz değil mi? Yo. Tuğkan. <laughs> Ee, Yemin ederim hepimiz ıhlıyoruz şu <laughs> feciyi. Benim 10 yıllık arkadaşım vardı. Eskiden bana Ahmetcan Dündar çok yakışıklı, aşığım ona diyordu. Feride fanı olduğu için arkamdan yalan şeyler söylediği için küstüm onunla. Arkadaşına da "Ih", hani haberi olsun. Ih. Oh my god. Yeah. Arap girmiş. İmdat. Hoş geldin. Kadıköy. <laughs> Tamam. Best Karina Lover. Ih. Ay, adını okuyamıyorum ama Stray Kids eskiden seviyordum. Yani eski şarkıları daha çok. Lan. Tamam. Ih. Hey, süper. Ih. Ih. Bence prim bu arada. Selam, hoş geldiniz. İyi değil ha, ıh diyeceksiniz. Ih. <laughs> Yeni meme başlatıyoruz. Selam, hoş geldin. Favorim Changbin. Sen çok cringe'sin. Bir dakika. Cringe. Tamam. Tamam ıh. Tamam ıh. Abi ben sorry. Ih. Arapça okuyamıyorum. Ih. Ben bu camı kapatsam mı millet benim ıhlayışımı duyuyor. Bir dakika. Ah, baskın yedim, baskın yedim.